Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizler ilk defa böyle bir videoyla karşınızdayım. Bunu bir kanalda yapıyordum. Neyse ismini vermeyeceğim. Arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Biliyorsunuz ki ben bu aralar fazla video atamıyorum. Bunun nedeni ise işlerim çıkması, bayağı çok işlerim olması bu günlerde. Ayrıca okulların açılması, okullar açıldı biliyorsunuz ki ve derslerime yoğunlaştığım bir günlerdeyim şu an arkadaşlar. Yani videoların gelmemesi bu şekilde arkadaşlar. Yani bu olay tamamen buradan ibaret. Yani bugün yani şöyle diyeyim. Nasıl desem, okula açılmasının okul yani videoların gelmemesinin tek bir nedeni var. O da okulların açılması arkadaşlar. Okullar açıldığı için biz de maalesef derslerimize yoğunlaştık diyebiliriz. Ama ben size elimden geldikçe video atmaya çalışacağım. Zaten video atıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki bazen atabiliyorum, bazen atamıyorum. İşte o bazen atabildiğim günlerde ödev olmaması. Bazen atamadığım sebebi, bazen atamadıysam da ödev olması arkadaşlar. Yani ödev olunca video atamıyorum, ödev olmayınca video atabiliyorum arkadaşlar. Yani çok yoğun değilse ödevler atabiliyorum ama çok yoğunsa atamıyorum arkadaşlar. Neyse bugünlük video bu şekilde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın dop dolu videolarla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Derslerinizi çalışın, ödevlerinizi yapın. Sizi seviyorum. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve mutlu kalın.